Merhaba, selamun aleyküm. Bugün Doğan Cüceloğlu'nun şöyle Mış gibi Yetişkinler, Yetişkin Çocuklar adlı kitabını inceleyeceğiz. Bu psikolojik bir roman. İlkin söylemem gereken şeyler var romanla ilgili. Romanın kurgusu bu arada çok, nasıl diyeyim, çok sığ, kıt, biraz galiba Doğan Cüceloğlu'nun romancı, edebiyatçı olmamasından kaynaklanan bir şey. Sonra romanın işleyişi yine çok sıkıntılı, güzel işlenilmemiş. Dili çok edebi değil. Daha sonra işte mesela Tanrı korusun gibi şeyler kullanıyor, tabirler kullanıyor ki kendi kültürüne yabancı gibi görünüyor. Bence zaten buradaki amaç güzel bir hikaye yazmak değil, yani güzel bir roman ortaya koymak değil de bazı psikolojik kavramları, bazı psikolojik konuları incelemek, bunu iyi becermiş bence. Her ne kadar romanın işleyişi, romanın dili güzel olmasa bile, romanın tarzı güzel olmasa bile psikolojik konuları çok güzel ele almış. Bu yüzden okumaya değer. Yani psikolojiye ilk başlayacak olanlar için güzel bir kitap. Bazı konuların ne olduğunu anlatalım ilkin. Kitabın ismindeki yetişkin çocuklar mesela. Kitaptan okuyorum. Diyor ki, gerçekten yetişkin çocuk kime denir diye sordum. Bedenen büyüdüğü halde duygu ve heyecanları bakımından gelişip olgunlaşmayan insanlara denir diyerek soruma yanıt verdi. Daha sonra Hatice Hanım ve Recep Bey anladığım kadarıyla 40 yaşındalar ama 5-6 yaşındaki çocukların duygusal gelişim düzeyindeler. Gözlemini yaptı. Yetişkin çocuk demek buna deniliyormuş. Ondan sonra bir başka konu, her insanın içinde bir iç çocuk bir de iç ana baba vardır diyor. İç çocuk kişinin özünü, iç ana baba toplumun beklentilerini simgeler diyor. Bunun üzerinde roman bayağı bir şey yapıyor, konu ediniyor bu konuyu. İşte mesela tipik yetişkin çocuk davranışları, bunlar nasıl olurlar? Bazı özelliklerini söylüyor. Şimdi bunlar neşesiz ve küskün insanlardır. Asık suratlı, kızgın insanlardır. Gergin insanlardır. Saldırgan insanlardır. Pısırık insanlardır. Ondan sonra yobazdır, bağnazdır. Tutkunluğu olan insanlardır diyor. Bu özellikleriyle beraber bu konuyu da bitiriyor. Ondan sonra aile sisteminin gereksinimleri diyor. Bir başlık atmış. Aile sisteminin gereksinimleri ne olabilir? Bunu şey yapmışım ama.
İşte değerli olmak, ondan sonra güven, ondan sonra zorluklarla mücadele ederek onların üstesinden gelmeyi öğrenmek. Bunlar işte mesela nedir diye sorarsak bunlar aile sisteminin gereksinimleridir. Yani bir ailede olmazsa olmazlardır. 5 tane falan sayıyor. Hepsini söylememize gerek yok. Yine 5 temel özgürlük vardır diyor. 5 temel özgürlük bunlar nelerdir? İşte birincisi algılama özgürlüğüdür. Yani sağlıksız ana baba çocuklarını geçmişe, geleceğe veya olması gerekene yöneltir. Şu anda ve burada olan olayları olduğu gibi algılamalarına izin vermez. İşte algılama özgürlüğü buna deniyor. İkincisi kendi düşündüğünü olduğu gibi ifade edebilme özgürlüğü. Bu da ikincisidir. Üçüncüsü kendi duygularını olduğu gibi ifade edebilme özgürlüğü. Dördüncüsü bir şeyi isteme ya da reddetme özgürlüğü. Son olarak olmak istediği yönde gelişerek kendi özünü gerçekleştirme özgürlüğüdür. Bunun dışında çok derine girmeye gerek yok. İşte Timur diye bir baş kahraman var. Onun dilinden anlatılıyor romanımız. Bu teyzesinin yanına gider. Teyzesi Hatice, eniştesi Recep'tir. Sonra Yakup Bey diye bir ne olduğu belli olmayan bir adam var. Psikoterapist mi, terapist mi, bilmem profesör mü, psikoloji profesörü mü falan belli değil. Bu Timur bir öğrencidir. O da psikoloji öğrencisi mi, başka ne öğrencisi de belli değil. Bu ona danışmaya gider. Sonra işte başka bir kahraman ortaya girer. Leman. Leman da Recep'in şeyidir. Ablasının oğludur. İşte bunların hayatından bazı psikolojik konular ele alınmış. Videonun başında dediğim gibi roman çok roman gibi değil. Kaliteli bir roman değil diyebiliriz ama psikoloji anlatması yönünden çok değerli bir kitap. Okuyacaksanız roman olduğunu işte olduğu için okumayın. Okuyacaksanız psikolojik kavramlarını öğrenmek için okursunuz. Kim okuyabilir bu kitabı? İsteyen herkes okuyabilir. Yani psikolojiyle ilgilenen kişilerin okuması gerekir diye bir şey söyleyemeyiz. Çünkü kim okursa anlayabilir. Yani bir lise öğrencisi bile okursa anlayabilir. Hatta insanların bu kitabı okuması iyidir. Çünkü kişinin hayatına bir şeyler katabilir. Kitabı okurken bazı yerlerde ağladım. Bu kitabın çok duygusal olduğu anlamına gelmiyor. Biraz da benim bu aralar içinde bulunduğum ruh halinden dolayı olması gerekiyor. Onun dışında Gereksiz bir uzunluk var kitapta. 250 sayfa. Yine bazı konular çok sığ anlatılmış. Mesela din konusu anlatılıyor. Çok sığ bir şekilde anlatılmış. Kısa. Ondan sonra bu şekilde kitap okunabilir. Özellikle psikoloji öğrencilerinin, yani ilk başlayanlar işte veya din psikolojisi yüksek lisans yapmak isteyenler bu kitabı okumaları tavsiye edilir. Zaten hocalar din psikolojisi öğrencileri için işte psikoloji öğrenmek istiyorsanız Doğan Cüceloğlu okuyun der. Bunlar işte başlangıç seviyesidir. Kolaydır, anlaşılması basittir. Bu yüzden tavsiye edilebilir. Bu kadar yeter. Görüşürüz.